Bir ruhu olmalı şehrin, vurmalı her tarafına sabah yeli, yankılanmalı göğünde çocuk sesleri. Bir ruhu olmalı şehrin, harman olmalı geçmişte bugün, kaybolup gitmemeli dün. Taşı toprağı Bağdat, Medine, Şam, Kudüs, İstanbul kokmalı her gün. Bir ruhu olmalı şehrin, ev olmalı, yurt olmalı yüreğe huzur ve güven veren. Aşk olmalı, yar olmalı yüzleri gülümseten. Yeni Türkiye'de yepyeni bir şehir yükseliyor Karadeniz'in hemen yanı başında. Gücünü köklü geçmişinden alan, ancak yönünü geleceğe dönen, üreten bir projeler şehri. Türkiye'nin iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonu doğrultusunda hızla ilerleyen model şehir Canik. Canik tarihtir, kültürdür, medeniyettir. Canik, kabına sığmayan geniş bir coğrafyaya uzanan sancağın adıdır. on dördüncü yüzyılda Canik Beyleri tarafından yönetilen bu coğrafya, bin dört yüz on üçte Çelebi Mehmet zamanında Osmanlı yönetimine katılmış ve bin dört yüz yirmi yedi yılında da Canik adıyla ilk kez haritaya geçmiştir. Bugün başta Samsun'un diğer bölgelerinden gelen insanlar olmak üzere Karadeniz'in birçok yerinden insanın tercih ettiği kozmopolit bir ilçedir Canik. Ana yolların denize ulaştığı kavşak noktasında yer alması, ideal iklim, zengin ve cömert tabiatla stratejik coğrafi konumunun Karadeniz'in merkezinde bulunması Canik'in kısmetidir. Denizin bitip dağların denize değdiği yerde yükselir Canik'in güneşi. Toptepe'ye ulaştığınızda alnınız bulutlara, saçlarınız rüzgara, gözleriniz de yeşiline takılır kalır. Bu coğrafyanın dağlarından imrenerek seyredersiniz Karadeniz'i. Dağlar, yaylalar ve nehirler bizim türkümüzü söyler, bizim tarihimizi anlatır. Canik'in yanı başında yükselen Canik Dağları heybetiyle gelip geçenleri selamlar. Aslında şifadır Canik'in dağları. Bir avuç kekik çayı, temiz hava ve bol oksijen söker atar tüm hastalıkları. Hacı İsmail'deki bir evin salonunu süsleyen kanaviçenin ilmikleri de, kuzey yıldızını süsleyen motifler de aynı kimliğin ve çok sesliliğin armonisini yansıtırlar.
yirmi birinci yüzyılı iyi ve doğru algılayan anlayışla sürdürülebilir bir gelişimin hakim olduğu Canik, son yıllarda oluşturulan şehir kültürüyle sadece bölgesine değil, Türkiye'ye örnek oluyor. Son yıllarda Canik Belediyesi tarafından hayata geçirilen her biri birbirinden değerli projeler arasında gezinirken nereden başlamalı diye düşüneceksiniz muhtemelen. Ancak isterseniz biz önce eski Canik'i bir hatırlayalım. iki bin dört öncesinde Canik, Samsun'un arka bahçesidir. Çöp istasyonu, mezbahane, cezaevi kaderidir Canik'in o yıllar. Çamur, toz, toprak içinde yollardan geçmek zorundadır bu güzel şehrin insanları. Çocukların hayalleri küçük, büyüklerin umutları kırgındır. Eğitim yuvaları en düşük seviyede. Modern yaşam alanları yok denecek kadar az. Geçmişin sancağı kaderine terk edilmiş adeta. Yıl iki bin dört. Canik'in yükseliş devri başlıyor. İşte iki bin dörtten bugüne Canik'in kazanımları. İlk iş olarak kurumsal dönüşümünü sağlayan Canik Belediyesi yirmi birinci yüzyılda akıllı belediyecilikle bilgiyi, finansı, zamanı ve insanı iyi yöneterek kolları sıvıyor. Tamamen teknolojik altyapıyla donatılan ve ay yıldız görünümüyle geçmişi gelecekle buluşturan beş yıldızlı hizmet binasında kurulan elektronik belge yönetim sistemi sayesinde hizmet bir tuş kadar yakın. Akıllı hizmet binası içinde oluşturulan aile birimi, proje geliştirme birimi, akademik belediyecilik birimi, engelli koordinasyon birimi, hukuk birimi ve dış ilişkiler birimi ile Canikliler yepyeni bir yönetim anlayışına şahit oluyor. Belediye binasıyla bir bütün olarak inşa edilen Samsun'un en büyük meydanı Adnan Menderes Demokrasi Meydanı ise altındaki yüz elli araçlık kapalı otoparkıyla birlikte Canik'e nefes veriyor. Türkiye'ye örnek bir dönüşüme imza atan Canik, uygulanan kentsel dönüşüm projeleriyle çağdaş bir şehrin bütün gereksinimlerine cevap veriyor. Toplam üç yüz seksen üç dönüm arazide iki bin altı yüz seksen sekiz konuttan oluşan Karadeniz'in en büyük kentsel dönüşümü Kuzey Yıldızı'nda yaklaşık on dört bin insan yaşıyor. yedi yüz elli milyon liralık bu dev proje kapsamında adeta ilçe ile özdeşleşen ve ilçenin sırtında yük oluşturan cezaevi kalkıyor. İçerisinde bütün sosyal donatıların bulunduğu Kuzey Yıldızı projesi kapsamında yapılan Canik Jimnastik Salonu, Hanımlar Konağı, Engelsiz Kafe ve Park, eğitim yuvaları, alışveriş merkezleri insanlara çağdaş yaşam olanakları sunuyor.
Canik Belediyesi'nin hayata geçirdiği altı yüz konutluk Mavi Yeşil Kent ise ilçede inşaat sektörünü tetikleyen dev bir proje oldu. Büyük bir dönüşüme daha imza atan Canik Belediyesi, ilk olarak pilot bölge seçilen Toptepe'de iki yüz elli bina üzerinde uyguladığı, daha sonra ise Hacı İsmail, iki yüz Evler ve Gazi Osman Paşa mahallelerinde olmak üzere ilçe geneline yaydığı Güzel Evim Mutlu Geleceğim projesiyle boyasız, sıvasız binaları baştan aşağı yeniliyor. Son on bir yılda on beş binden fazla modern konut inşa edilen ve nüfusu yüzde elli iki artan Canik, bölgenin en hızlı gelişen ilçesi oldu. Canik'teki dönüşüm her alanda kendini gösteriyor. Geleceğe açılan kapı konumundaki eğitim, ilçenin son yıllardaki en büyük kazanımlarından. Canik, bugün tam bir eğitim şehri. Eğitimin her kademesinin yer aldığı ilçede, Canik Belediyesi'nin eğitime yaptığı fiziki ve teknolojik yatırımların toplamı otuz beş milyon lirayı buluyor. iki bin dört yılında sadece elverişsiz şartlarda yedi okulu bulunan Canik, bugün ilçenin dört bir yanına yayılan yirmi birin üzerindeki modern eğitim yuvalarıyla adından söz ettiriyor. Canik'te eğitim, halkın ayağına kadar ulaşıyor. Mahallelerde açılan eğitim ve etüt merkezleriyle ilçe büyük bir okula dönüşüyor. Genç kızlar, kadınlar eğitim ve etüt merkezlerinde el emeği, göz nuru ürünler ortaya çıkarıyor. Tamamlanan ürünler Canik Belediyesi El Emeği Göz Nuru Çarşısı'nda değerini buluyor. Caniklilerin gurur duyduğu ve başka yerde işi olmayan büyük yatırımlardan birisi olan Mevlana Eğitim Kültür ve Yaşam Kampüsü'ne gidiyoruz. yediden yetmiş yediye herkesin kendisinden bir şey bulabileceği kampüs, içerisinde bulunan sekiz Mart Aile Okulu ve Eğitim Merkezi, İkinci Bahar Yaşam Merkezi, Kariyer Gelişim Merkezi, Canik Akıl Küpü ve Etüt Merkezi, anaokulları, kreş, Sıbyan Mektebi ve çok amaçlı salonla yedi gün capcanlı. Türkiye'nin ilk aile okulunun kurulduğu sekiz Mart Aile Okulu ve Eğitim Merkezi'nde anne babalar aldıkları eğitimlerle mutlu ailelere yelken açarken, gençler de evlilik öncesi eğitimlerle sağlıklı yuvalara merhaba diyor. Her biri iki yüz elli metrekare olan beş katlı merkezde yüzlerce kadın gördükleri kurslarla hem boş zamanlarını değerlendiriyor hem de aile bütçelerine katkıda bulunabilecekleri sanatlar öğreniyor. Canikli anneler aerobik salonundan saunasına, çocuk eğitim odalarından kuaförüne, lokalden toplantı salonuna kadar birçok aktiviteyle donatılmış bu çok amaçlı merkezden hizmet alıyor.
Hükümetin yapmayı planladığı dershanelerin dönüşümüne model olan etüt merkezleri ise çocuk ve gençleri sosyal, kültürel ve manevi anlamda geleceğe hazırlıyor. Gençler kültür sanatla buluşurken bilgili, kültürlü, fikir üretebilen geleceğin donanımlı büyükleri burada yetişiyor. Sıbyan Mektebi ise geçmişin havasında, geleceğin izinde üç altı yaş arası çocuklara dini, ahlaki ve manevi değerleri aşılıyor. Kreş ve anaokulları çocuk sesleriyle yankılanıyor. Günde üç bin beş yüz insan sirkülasyonunun olduğu kampüsten ayrılıyor ve yılda sekiz yüz bin kişiye ağırlayan Canik Kültür Merkezi'ne giriyoruz. İçerisinde Samsun'un en büyük konferans salonu, tiyatro okulu, sinema salonları ve çok amaçlı salonların yer aldığı Canik Kültür Merkezi ilçenin bir başka gururu. Düğün, toplantı, konferans, kültürel ve sanatsal etkinlikler gibi önemli organizasyonlara ev sahipliği yapan Canik Kültür Merkezi içerisinde kurulan tiyatro okulunda her yaştan insan sanatın içinde kendini buluyor. Hemen yanı başındaki Hasan Doğan Spor ve Eğitim Merkezi ise Canik'i sporda marka yapan devasa bir tesis. Aynı anda yedi yüz elli kişinin spor yapma imkanı bulduğu bu dev merkez, yılda yüz elli binden fazla kişiye kapılarını açıyor. Ulusal ve uluslararası salon sporları müsabakalarına uygun standartta inşa edilen Hasan Doğan Spor ve Eğitim Merkezi, geleceğin başarılı sporcularını yetiştiriyor. Canik Belediyesi Spor Kulübü bünyesindeki yüzlerce genç artık sokak ve kahvehane köşelerinde değil, birer yıldız adayı genç sporcular yakaladıkları ulusal ve uluslararası başarılarla gurur yaşatıyor. Gençler ve özellikle ev hanımları formlarını burada tutuyor. Türkiye Kadınlar Basketbol birinci Ligi'nde başarıyla mücadele eden Canik'in gururu Samsun Canik Bayan Basketbol takımı ise genç kızların idolü. Yaşam her daim canlı Canik'te. Meşe kültür tesislerinde çayınızı yudumlayıp, Sancaktepe'nin saçlarınızı savuran serin havası eşliğinde Samsun'u seyredebilir, Gültepe'de yamaç paraşütü keyfi yaşayabilirsiniz. Canik Belediyesi tarafından kazandırılan kültür eserleri de geleceğe ışık tutuyor. İlk çağdan Cumhuriyete Canik, tarih boyunca Karadeniz ticareti ve Canik Samsun, bilim, ahlak ve sanat bağlamında çağdaş İslam algıları, gelenekten moderniteye Canik, geçmişten günümüze Samsun, Canik ve değerleri, Samsun'da seçimler ve siyaset, Samsun Canik nüfus hareketleri ve Samsun coğrafyası kitaplarımız kültür eseri olarak kütüphanelerdeki yerlerini aldı.
Her biri ayrı bir hazine olan kültür eserlerinin bize sunduğu şifrelerde gizli olduğu gibi, geçmişte bir ticaret merkezi olan bu topraklar, Canik Belediyesi'nin özel sektörü teşvik edici çalışmaları sonucu yeniden canlandı. Ulusal ve uluslararası yatırımlar bölgeyi yeniden cazibe merkezi haline getirdi. Türkiye'nin en lüks, Karadeniz'in en büyük outleti altmış milyon avro yatırım bedelli Lavlet insanları kendisine aşık ederken, üç yüz milyon dolara mal olan Piazza Alışveriş Merkezi ile beş yıldızlı Anemon Otel yılda on milyon insanı ağırlıyor. Karadeniz'in en büyük özel sağlık merkezi Medicana Hastanesi ve Türkiye'nin ilk konsept hastanesi olan Romatem Fizik Tedavi Hastanesi de Canik'i adeta sağlık üssü haline getirdi. Toplam iki buçuk milyar lira yatırımla altı bin beş yüz kişiye iş ve aş kapısı açılan Canik, sahip olduğu eğitim, kültür, sanat, spor, sağlık, ticaret, alışveriş ve yaşam merkezleriyle bugün yılda on beş milyon insanı kendine çekiyor. Canik Belediyesi bütün bu yatırım ve dönüşümlerin sonucunda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından Başbakanlığı döneminde üst üste üç yıl ödüllendirilmenin haklı onurunu yaşıyor.
Hazır mıyız Canik? Hizmet binamız Canik ilçemize. Tüm Canikli kardeşlerime hayırlı olsun diyor ve kordelayı bu temenniyle kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Sunulan modern ve çağdaş yaşam alanlarıyla çocukların hayalleri büyüdü, ufukları genişledi. Canik, artık fiziki dönüşümünün yanında ahlaki ve manevi değerleriyle birlikte geleceğe koşuyor. Canik'te artık çocuklar daha mutlu, daha umutlu. Birlikte başardık. Canik artık Türkiye'nin göz bebeği.